Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz omuz bölgesinde yaşanan birçok sorun var. Omuz ağrısı, donuk omuz, impingement dediğimiz sıkışma sendromu gibi durumlarda hem ağrı oluşuyor omuz bölgesinde hem de hareketlerimiz kısıtlanabiliyor. Temel olarak evde kendi kendinize bu egzersizleri yaparak çok da basit yöntemle top ve oklavayla sizlere basit bir egzersiz serisi göstereceğim. Kendi kendinize hem ağrınızı azaltabilirsiniz hem de hareket açıklığınızı çok basit bir şekilde artırabilirsiniz. Yeter ki göstereceğim egzersizleri düzenli bir şekilde uygulayarak hayatınıza katın. Hadi şimdi egzersizlerimize, konumuza geçiş yapalım. Egzersizlerimize geçiş yapmadan önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle ilk egzersizlerimizde sizlere oklavayla, sopayla hangi egzersizleri yapabiliriz bunları göstereceğim. Biz buna klinikte want egzersizleri diyoruz. Diyelim benim bu taraf kolumda hem ağrı var hem de hareket açıklığım az. Fazlaca kolumu ne yana götürebiliyorum ne yukarı kaldırabiliyorum. Bunun için yapacağım şey, sağlıklı kolumla iki şekilde sopayı, sopayı tuttum. Yaklaşık olarak omuz hizamda ellerimi açtım ve yukarı doğru kaldırabildiğiniz kadar kaldırıyorsunuz. Başlangıçta bu kadar kaldırdınız diyelim. Hafifçe zorluyorum, çok fazla değil. Hafif bir ağrıyı hissettim, bırakıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken, şöyle yandan göstereyim. Kaldırıyorum diye gövdemizi geriye doğru alıp belimizi öne doğru itmiyoruz. Gövdemiz düz. Sadece omuzdan bir hareket olacak. Kaldırabildiğim yere kadar kaldırıyorum. üç dört saniye bekliyorum ve bırakıyorum. Hafifçe dediğim gibi bu bölgedeki gerilmeyi hissedeceğiz. Gün be gün yaptığınızda kolunuzun daha rahat bir şekilde açıldığını zaten gözlemleyeceksiniz. Bir süre sonra biraz daha yukarı gidecek, biraz daha, biraz daha, biraz daha ve tam yüz seksen dereceye yakalayabilir olacağız. Tekrar vurguluyorum, yeter ki istikrarlı bir şekilde uygulayalım. İlk egzersizimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci egzersizimize geçelim. Problemli tarafımız yine bu taraf diye düşünelim. Bakın burada birçok kişi yanlış yapıyor. Şu şekilde tuttum sopayı, gördünüz mü? Biraz daha uç kısmına ama şu şekilde kavruyorum. Dirseğim yine düz. Sağlıklı kolumla sopayı iterek kolumu kaldırmaya çalışıyorum. Başlangıçta bu kadar. Belki şu kadar yapacaksınız. Bunun hiçbir önemi yok. Ağrıyı hissettiğim noktada hafifçe itiyorum ve üç dört saniye bekleyip bırakıyorum. İttim. üç dört saniye son noktaya kadar ittim, bekliyorum. İttim.
Bırakıyorum. Bu şekilde gün be gün yine kolumuz açacak, artacak. Yani açısı gün geçtikçe artacak. Yine istikrar çok önemli. Bunu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Her egzersizimizi yirmi tekrar yapıyoruz. İlkini yirmi tekrar yaptık. İkinciyi yirmi tekrar olacak şekilde yapıyoruz. Şimdi üçüncü egzersizimizi görelim. Genellikle donuk omuzda kol arkaya doğru gitmez. En sık duyduğumuz işte kadınlarda sütyenin kopça, kopçasını takamıyorum hocam derler. Bunun için de yine çok etkili egzersiz göstereceğim. Elimizi öncelikle şu şekilde bakın. Önce şunu yapacağız. Geriden tuttum. Yine kollarım yaklaşık omuz açıklığında açık, dirseklerim düzken kolumu geriye doğru alıp bırakıyorum. Kolumu geriye doğru aldım. Yapabildiğiniz kadar, şu kadar da yapıyor olabilirsiniz. Ağrıyı hissettiğiniz son noktaya kadar geldik. Bıraktık. Ağrıyı hissettiğim son noktaya kadar geldim. Bıraktım. Yine yirmi tekrarlı uygulayacağız. Şimdi en çok zorlanılan dirseği bükerek şöyle geriye doğru bir hareketimiz var. Kol arkaya doğru şu şekilde zor gider donuk omuzda. Bunu açmak için yine sopayı tuttum. Omuz genişliğinde kolumu açtım. Bakın şöyle dirseğimi bükerek yine sağlıklı kolumla sopayı yukarı doğru çekmeye çalışıyorum. Yapabildiğimiz kadar bırakacağız. Belki başlangıçta bu kadar yapacaksınız. Hiçbir önemi yok. Buradaki önemli nokta istikrarlı olmak. Düzenli bir şekilde bu egzersizleri uygularsanız eğer bana dua edeceksiniz. Çünkü kolunuzun hareket açıklığının arttığını, ağrınızın da azaldığını net bir şekilde gözlemlemiş olacaksınız. Yukarı doğru dirseğimi bükerek oklavayı çektim. Son noktada üç dört saniye durdum, bıraktım. Yukarı doğru çektim. üç dört saniye durdum ve bıraktım. Gün geçtikçe de bu şekilde hareket açıklığınız artacaktır. Bu egzersizimizde yirmi tekrar uyguluyoruz. Topumuzla olan egzersizlerimize geçiyoruz. Elimizin altında illaki bir top olsun çünkü işimizi çok çok kolaylaştıracak. Top ve duvarla olan bir egzersiz yapacağız. Öncelikle şöyle yan taraftan olan egzersizimizi görelim. Topu duvara koydum. Dirseğimi düzelttim ve bakın şöyle topu yukarı doğru iterken omzum açılıyor, görüyor musunuz? Burada ilk başta belki şu kadar yapacaksınız. Gün geçtikçe açınız artacak. Buradaki önemli nokta, şurada ağrıyı mı hissettiniz? Burada bekliyorum. Daha fazla zorlamıyorum. Yani zorlamak size fayda sağlamayacak. İçeride belki yırtıklar oluşturacaksınız. O yüzden ağrıyı hissettim, azıcık daha zorluyorum. Çok fazla değil, böyle bakın. Şu kadar daha, gördünüz mü? Çok minik daha zorluyorum. üç dört saniye durdum ve aşağı doğru bıraktım. Yukarı gittim. Ağrıyı hissettim. Azıcık daha zorladım. üç dört saniye durdum ve bıraktım. Bu egzersizimizde yirmi tekrarlı uygulayacağız. Sonra bir de bunun diğer tarafa, duvara doğru yüzümüz dönecek. Şu kolummuş diye farz edelim. Buradan rahat görün diye yapıyorum. Dirseğim düz. Dirseğim düzken öne doğru adım aldım. Kolum yukarı doğru açıldı ve bıraktım. Bir sonraki egzersizimiz bu şekilde. Diyelim burada ağrıyı hissettim. Hafif daha yukarı doğru itiyorum. Son noktada durdum. üç dört saniye ve aşağı doğru bıraktım. Buradaki kritik nokta dediğim gibi ağrıyı hissetme noktası. Ağrıyı hissettim. Azıcık daha ittim. üç dört saniye durup bırakıyorum. Bu egzersizimizi de yine yirmi tekrarlı uyguluyoruz. Şimdi size göstereceğim son egzersizimize geçelim. Son egzersizimizde dirseğim düz. Bakın burada elimle topu ittim ve şu şekilde yuvarlak daireler yapıyoruz. Burada itmeyle beraber omuzuma doğru şöyle bir kuvvet uygulanıyor ve buradaki kanlanma mekanizmasını artırıyoruz. Kanlanmanın artması iyileştirici faktörlerin omuza doğru arttığını, yoğunlaştığını gösterir. Bu da bizim iyileşme süremizi kısaltacaktır. Topu bastırdım ve yuvarlak daireler yapıyorum bastırırken. Önce içeri doğru on beş yirmi tekrarla uygulayın. Sonra dışarı doğru on beş yirmi tekrarla uygulayalım. İşte egzersizlerimiz bu kadar basit. Gördüğünüz gibi herkes yapabilir. Herkesin evde bulacağı malzemeler ve kolay yöntemlerle hem omuz ağrımızı azaltmayı amaçlıyoruz. Aynı zamanda da kısıtlılık varsa omuz hareket açıklığımızı artırmayı amaçlıyoruz. Evet arkadaşlar, egzersizlerimiz bu şekildeydi. Lütfen düzenli bir şekilde uygulayalım. Çünkü ancak düzenli uyguladığımızda fayda görebilir olacağız. Ve sizden ricam sonuçlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu da Instagram hesabım Fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.